Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile huzurlarınızdayız. Ee, şu anda bir tatil yemi yapıştırdım cama. Sizlere çok daha güzel bir video hazırlayabilmek için. Minik yavrularımızı şöyle göstereyim. Onlar da artık e, büyük ablalarından, abilerinden korkmadan rahat rahat e, gezinebiliyorlar. Kıymetli arkadaşlar, baba vatozumuzu short videomuzda göstermiştim. Hediye ettik. Şu anda üç tane minnak e, vatozumuz var. E, bu vatozlar e, tam bunların boyunda olan bir tanesi vardı. O baba vatoz. O, bunları ya bu boyda olan e, vatozu maalesef ki erkek çıktığı için çok fazla hırpaladı ve öldürdü. Biz bunu maalesef ki çok geç fark ettik. E, şimdilik akvaryumumuzda durumlar ve keyifler gayet yerinde. Suyumuzun e, netliğini görüyorsunuz. E, yani bir tane pipoyla bunu sağlıyoruz. E, çok net e, bir suyumuz var çok şükür. Bu beni çok mutlu ediyor. E, hızlı bir şekilde yavrularımızı büyütme derdindeyiz. Onun için farklı bir kaba alacağız. Ayırmış olduğumuz erkeklerin tamamını e, sahiplendirdik. Bir arkadaşımız var. E, onun dükkanında yeni sahiplerini bekliyorlar. Biz kendisinden yem aldık balıklarımızı beslemek için. E, şimdilik durumlar iyi. Birazdan diğer akvaryuma da geçeceğim. Diğer akvaryuma geçince de zaten oradaki son durumları da sizlere paylaşmış olacağım. Sizler de göreceksiniz inşallah. Vatozlarımızdan umarım erkekli dişili bir takım en azından e, çıkarırız. Şimdilik küçükler. İleride e, durum neyi gösterir? Tabii ki bilemiyorum. Ben diğer e, akvaryuma hemen geçiyorum. Diğer akvaryumdayız arkadaşlar. Buradaki e, balıklarımızın da sağlıkları gayet yerinde. Gördüğünüz gibi karidesimiz de yemin e, kokusunu almış. Geliyor oraya doğru. E, kıymetli kardeşlerim, buradaki suyumuzun netliği bir diğerine göre çok daha fazla gibi görünüyor ama o tamamen arkadaki e, yeşilliklerin e, sudaki, yani o ışıktaki yansımalarını daha fazla yansıttığından dolayı vatozlarımız tatil yemine bayılıyor. E, onun için her yapıştırdığımızda çok fazla geliyorlar. E, bu şekilde bir e, görüntü yakalamak da, sizlere bu şekilde anlatmak da benim de çok fazla hoşuma gidiyor.
E, bu arada iki tane e, pet shop e, ziyaretimiz oldu. E, onları da sizlerle paylaşacağım. Çok güzel videolar e, sizler için derlemeye çalışıyorum. Tabii boşluk bulunca. Çok fazla seyahat etmeye de vaktim olmadığından dolayı genelde kendi akvaryumlarımı ve balıklarımı, bunlarla ilgili gözlemlerimi, besleme açısından püf noktaları sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. E, durumlar şimdilik çok iyi. E, buradaki yavrularımız da büyüyor. Yavru verimi e, gayet yükseldi. Yazın bir, bir hafta e, tatile gitmiş olmamızdan mütevellit anıçlarımız bir, bir ay hiç yavru vermemişti. Onun haricinde yavru verimimiz gayet yerinde. E, on sekiz yirmi arası kadar da erkekleri sahiplendirdik. Dişilerden de bir üç, iki tane de erkek e, bizden gelip sahiplenen oldu. Kendilerine hediye ettik. E, şimdilik Rabbime emanet olun. Görüşmek dileğiyle.